Bir önceki eğitim videomuzda kendi markalarımızı nasıl Trendyol'daki markalarla eşleştireceğimizi anlattık. Yukarıdaki işlemlerin hepsini eksiksiz ve doğru şekilde yaptıysanız ürün gönderiminiz gayet basit olacaktır. Ürün gönderimi kısmına girdiğimizde burada bizi yukarıda bir filtreleme alanı, aşağıda da ürünleri göndermemizi sağlayan butonlar var. Ürünleri ürün adına göre, fiyatına göre, durumuna göre, ürün koduna göre, adedine göre, gönderim durumuna göre, XML koduna ve barkod durumuna göre arayabilirsiniz. Yani filtrelemeler yapabilirsiniz. Atıyorum sadece açıkları filtreleyebilirsiniz. Yani bu pazar yerine gönderebileceğiniz ürünleri ya da göndereceğiniz ürünleri filtreleyebilirsiniz. Peki buradaki ürünleri nasıl gönderebilirsiniz? Burada bizi aşağı doğru indirdiğimizde seçilileri güncelle ve tümünü güncelle butonu, bir de pazar yerinde güncelle butonları mevcut. İsterseniz buradaki ürünlerin tümünü güncelleye basarak tümünü tek seferde pazar yerlerine gönderebilirsiniz. Ama bu durumu pek kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Ürünlerinizde gönderdiğinizde hataları göremezsiniz. Yani hangilerinde hata çıkmış, hangilerinde hata çıkmamış görmeniz çok mümkün olmayacaktır. O yüzden ya seçilileri güncelle butonuna basarak tümünü seçerek ya da ayrı ayrı seçerek seçilileri güncelle butonuna basarak bu sayfadaki bütün ürünleri güncelleyebilirsiniz. Ayrıca da ürünleri tek tek de gönderebilirsiniz pazar yerinde güncelle butonuna basarak. Ürünlerinizin bilgileri sorunsuzsa zaten pazar yerlerine gönderilir. Trendyol'da ürün onaylandıktan sonra veya reddedildikten sonra ürünün bilgilerini artık API'den değiştiremez hale geliyor. O yüzden ürününüzün onaylandığını varsayarak sadece adet fiyat ve tümün adet fiyat güncelle butonlarını kullanabilirsiniz. Burada yine tavsiye ettiğimiz yöntem sayfa sayfa seçip adet fiyat güncelle demenizdir. Tümünü güncelle derseniz yine hatayı görme olasılığınız çok az olacaktır. O yüzden hatasız işlemler yapmak için topluca seçip sayfa sayfa seçip adet fiyat güncelle demenizdir. Zaten XML kullanan müşterilerimizde her gece biz adet ve fiyatları güncelliyoruz. Ayrıca da zaten satış geldiğinde adet ve fiyatları anlık olarak stoklardan düşüyoruz.
Pazar yerinde durumu aç, durumunu kapat butonları ise ürünü bu pazar yerinde artık satış yapmak istemiyorsanız durumunu kapat butonuna basarak bu ürünün stoğunu Trendyol'da sıfırlayabilirsiniz. Aynı şekilde de durumunu aç butonuna basarak şu anda seçimlerin şuradan filtreleyelim bir. O butonu da görelim. Durumunu aç butonuna basarak da bu ürünü tekrar pazar yerinde yayına alabilirsiniz. Tabi bunların hepsini onaylanmış ürünler için yapabilirsiniz. Sevkiyat adresi ve iade adresi sizin panele girdiğiniz sevkiyat ve iade adreslerinizdir. Trendyol partner paneline girdiğiniz sevkiyat ve iade adreslerinizdir. Ürünlere ayrı ayrı sevkiyat ve iade adresi tanımlamak isterseniz buradan seçip burada API'lerinizi girdiğinizde sevkiyat ve iade adresleriniz listelenecek. Seçtikten sonra seçililere güncelle demeniz ya da tümüne güncelle demeniz yeterli. İade adresi için de aynı işlemleri yapmanız yeterli. Hiçbirini yapmazsanız sizin Trendyol'da default olan, yani manuel olarak tanımladığınız iade ve sevkiyat adreslerinizi baz alarak o şekilde gönderim sağlatır. Şimdi ürünlerini Trendyol'a gönderen bir kullanıcımıza girelim. Gördüğünüz gibi ürünlerini gönderen kullanıcımızda gönderim durumu gönderildi yazar. Gönderilmeyenlerin durumu da zaten şurada da filtreleyebilirsiniz. Gönderilmedi olarak gelir. Ama biz şimdilik hepsini filtreleyelim. Gönderildi, gönderilmedileri bu şekilde filtreleyebilirsiniz. Daha sonrasında bu müşterimiz varyantlı ürünler sattığı için ve her ürüne farklı özellikler tanımlamak istediği için eşleştir butonuyla ürün bazlı kategori eşleştirmeyi tercih etmiş. Siz de bunu tercih edebilirsiniz. Eğer çok fazla 10.000, 20.000 ürününüz yoksa, yani 100 tane, 1000 tane ürününüz varsa bu yöntemleri tavsiye edebiliriz size. Çünkü bu şekilde ürünlerinizin özelliklerini tanımlamanız daha kolay olacaktır. Aynı kategori eşleştirme gibi oluyor. Burada eşleştir butonuna basarak burada Trendyol'un kategorilerini görebilirsiniz. Burada teker teker geçebilirsiniz. Yine gelinlikten gelen kategoriler gelir. Yani giyimden gelen kategorileri bu şekilde görebilirsiniz. Aşağıda açılan özellikler gelinlik kategorisinin özellikleri şu an. Yine bu kategorileri kategori eşleştirmede yaptığımız gibi teker teker modelini ürün bazlı seçebiliriz. Modelini, yaş grubunu, bedenini, işte rengini tekrar no mavi olarak algılayabilirsiniz ya da Rengi belirsizse no color olarak algılayabilirsiniz. Seçili ürüne ata dediğinizde ürün bazlı seçenek eşleştirmeyi de yapmış olursunuz. En son olarak da burada hızlı düzenle butonunun altında düzenle butonu var. Bu düzenle butonu ne işe yarıyor? Bastığımızda ürünün fiyatını hızlıca düzenlememize yarıyor aslında. N11 fiyatını, Trendyol fiyatını, gitti gidiyor fiyatını, hepsi burada fiyatını özel olarak buralardan da değiştirebilirsiniz, atayabilirsiniz. Sıfır zaten etkisiz eleman olduğu için burada belirsize denk geliyor. Ama bunları kullanırken dikkatli olmanız gerekiyor. Trendyol ürün gönderimi de bu kadar. Sadece burada dikkat edilmesi gereken şey üstteki işlemleri doğru yapıp ondan sonra burada pazar yerine ürün açmaktır. Bir sonraki eğitim videomuzda da artık siparişleri nasıl yöneteceğimizi konuşacağız. Görüşmek üzere.